Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisinin yeni bölüm fragmanından muhteşem görüntülerle yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Heyecanla izlediğimiz, her bölümünü merakla beklediğimiz Teşkilat dizisinin yeni bölüm fragman görüntülerini sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam etmeyi de unutmazsınız. Teşkilat dizisinin muhteşem karelerini, muhteşem kamera arkası set görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.